Kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
11 yıldır Kıbrıs'ta insan şeref ve haysiyetiyle yaşamak,
Her köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
bugün bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Gazanız mutlu olsun.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.